Arabanın anahtarını unuttum. Hello. Yine ben. Benzin ışığı yanmasa zaten şaşırırdım. Şaşırırdım. Bugün market alışverişine gidip güzel şeyler alıp böyle gurme bir yemek yaparım diye düşündüm. Şu an benim için hala sabahın körü olduğu için beynim çalışmıyor. O yüzden diyeceklerimi yazmıştım. Bunu tahmin edip. Kızılcık şerbeti. Kızılcık şerbeti hakkında konuşmak istemişim. <laughs> Fikirlerimi beyan etmek istemişim. Çünkü benim için çok yıkıcıydı. Yani inanılmaz bir heyecanla izledim. Heyecanla bekledim 3 ay. Dayanamadım resmen yani. Eski bölümleri tekrar tekrar izledim. Ama korkunç. Korkunçtu yani. Hani kimsenin emeğine bir şey demek istemiyorum da. Kopukluk vardı ondan sonra. Ve benim hayattan keyif aldığım şeyler çok yok. Ve bir kızılcık şerbeti keyfim vardı ve onu benden aldınız. Onu benden aldınız. Her şeyi iki kere söylediğimi söylemişsiniz. Ben vurgulamak istiyorum. Yani fikirlerimi size dayatmak istediğim için iki kere üstüne vurarak söylüyorum. Söylüyorum falan dermişim. <laughs> Evet, benzin almaya gitmemiz gerekiyor. <laughs> Daha 11 olmasına rağmen bugün ikinci kahvem. Asla uyanamıyorum. Belki de bu kadar çok kahve içtiğim için artık etki etmiyordur. Ne dersiniz? Hangi market zincirine gitsek? Şimdi Migros'a gideceğim. Bana carlayacaklar orada. Abim sinyal ver ve o çöpünü yere atma ya. Allah Allah. Şimdi Migros'a gideceğim. Bana diyecekler ki burada çekim yapamazsın. İşte şey yapamazsın. Çünkü şey devlet sırrı. Devlet sırrı yani. Ben yine çekim yaparım onlara fark ettirmeden de zor oluyor işte, uğraştırıyor. Carrefour'a gidelim. Geldik. Evet, bugün doğaçlama ilerleyeceğiz. Suyu açtım, içiyorum. Sosyal anksiyete benden korksun. Hiç kimse yok etrafımda, o yüzden açtım. Markette o kartla ödemeye çalış, işte aynı zamanda poşete ürünleri yerleştirmeye çalış, işte bilmem ne falan. O kısım beni çok geriyor. Beni <laughs> gerçekten o kısım çok geriyor çünkü hani sıradaki insanlar eğer yetişemezsem beni dövecekmiş gibi hissediyorum. Zaten kaç kere öyle kartımı, telefonumu falan unuttum markette. O poşetlere ürünleri hızlı yerleştirebilmek için. Pek doğaçlama olmadı. TikTok'ta hangi yemek popüler diye arattım ve tavuklu taco yapıyoruz. Ne kadar yükselirsiniz bilmiyorum bunu ama. Bir de dubai çikolatası yapıyoruz. Orada hazır Dubai çikolatasını gördüm ama almadım. Çünkü kendi ellerimle yemek istiyorum. İnşallah rezil olmaz. Böyle evin birkaç eksiği vardı. Onları da aldım. Mesela kefir. Bunu niye aldığımı hepiniz anladınız şu an.
Canım balım peteğim. Oradaki kasapçı adam bana tembel muamelesi yaptı. Dedim ki doğranmış tavuğunuz var mı dedim. Yok de. Bonfile kaldı bir tek de. Jülyen yok de. Bana dedi ki hayır, alıp siz doğruyorsunuz. Tamam. Doğrarım yani, nedir ki? Canım balım peteğim. Uf, kim soktu bunu aklıma? Önce Dubai çikolatasıyla başlayacağım. Çünkü o donana kadar tavuk olmuş olur. Logic. Bu buna olmadı tabii. Yes, oldu. Şimdi içi için bu, bu ve tahin koyuyorlar ya da fıstık ezmesi koyuyorlar. Bunu biraz seyreltiyorlar ama şöyle bir sıkıntı var. Öyle çok ağır olur. Tahin biraz daha hafif olur ama tahinim yok. O yüzden onu seyreltmek için ne kullanabilirim bilmiyorum. Bu arada bitmesi skandalı. Yapana kadar bitti. Biraz az oldu ya. Ablama dedim ki Dubai çikolatasını denedin mi falan dedim. Yok dedi, asla denemem ben onu dedi. Dedim niye ki yani, böyle hani sanki bok söylemişim gibi niye tepki veriyorsun? Çok seveceğimi biliyorum çünkü durduramam kendimi. <laughs> Ben fıstıklı olan her şeye bayılıyorum yani. Bir şey söyleyeyim, bunu ısıtsam acaba? Yok ya, fıstık ezmesi koyacağım sanırım, biliyor musunuz? Evet, her şeyi yalıyorum, bir sıkıntım var. Ben yiyeceğim. İyi görünüyor bence. Yani böyle görünmesi gerekiyor herhalde. Tadı gayet okey. Zaten kötü olabilecek bir şey yok içinde. Bu çikolatanın en can alıcı noktası kadayıf olayı abi. Kimin aklına gelmiş bilmiyorum ama çok zekice. Ben bayılırım kadayıfa. Peki bendeki bu özgüven, asla tarif okumamam, ölçmemem hiçbir şeyi. Böyle olacaksın. Anladın mı? Çok kasarsan olmaz. Çok kasarsan olmaz demiş bilge biri. Ben. Biliyorsunuz bu hayat tecrübesi 21 yaşındaki birinde olması mucizevi bir olay. That's the stuff. Sen de yani bu yüzyılda kaynayacak mısın acaba? Şimdi diyeceksiniz ki Zeynep senin çikolata kabın mı var? Yok. Ama bende çözümler tükenmez. Bunun içine böyle minik minik koyacağım. Üstüne de çikolata dökeceğim. Nasıl fikir? Dahiyane. Vallahi dahiyane. Hani o kadar olmayacakmış gibi hissediyorum ki. Yani yapmadan inşallah bitirmem. You touch my tridala. <laughs> Artık yememem lazım. Daha çikolata yapmadım. Kan şekerim var ya. Şu an tavan olduğunu söyleyebilirim yani. Kimin aklına gelmiş mesela bu? Ya da neden Dubai çikolatası?
Allah. Şu 3 saniye kuralıyla ilgili bir teorimiz var bizim. Ortaokulda konuşuyoruz. İşte düştü yere arkadaşımın şeyi, çikolatası. 3 saniye kuralı yaptı, aldı yedi, tamam mı? Ben dedim ki o dedim çok saçma yani. Hani 3 saniyede bakteriler gelemiyor mu? Ne oluyor? O da dedi ki evet dedi, hani daha pislik tam şey olmuş olmuyor falan filan dedi. Ben dedim ki peki dedim boka düşse de 3 saniye kuralı deyip yiyecek misin yani? O da böyle dedi. İğrenmezsen yersin. <laughs> Dedim tamam. Sen ye kral o zaman. Çok sıcak. Şu ışığı açsam evet daha güzel. Teknik bir hata yaptık. Galiba bu çikolata yetmeyecek. <laughs> Hem beni hem de yemekleri görebildiğiniz bir açıyı bulamadım. Evet. Hazır mısınız? Oh yeah. Asla olmuyor. Olsun. Ah elim yandı. Allah'ım ya. Bunu nasıl düşünemiyorum ya. Şimdi bunları sucuk olmadığı bir katmana koyayım ki çemen kokmasın. Babam hep der ki buzluğa çok sıcak bir şey koyma. Buzdolabını yorarsın. İşi değil mi bu onun? Taco zamanı. Önce tavukları doğrayacağım, sonra onları pişireceğim. Tavukları pişirmişim. Yemek yapışımla ilgili herhangi bir yorum istemiyorum. Yok işte onu öyle yap, bunu böyle yap, yok şöyle. Burası bir yemek kanalı değil. Siz evinizde öyle yaparsınız. O yüzden tavsiyeniz varsa dinlerim. İşime gelirse yaparım. İşime gelmezse asla yapmam. Bu tavuk niye küçülmüyor abicim? Çok sıcak. Biliyor musunuz zeytinyağı gibi üste çıkmak terimi benden sonra ortaya çıktı. Benden sonra kullanılmaya başladı. Gerçekten. Annemle yemek yapıyorduk. Ben o zaman böyle en slay yaşlarımdayım. 2, 3, 4 ya da bilmiyorum kaç. O 2-4 yaş arası. Annem bir şey karıştırıyor, yemek yapıyor. Ben de anne ben karıştırayım lütfen diyorum. Annem diyor ki hayır işte dökersin sen boş ver ben yaparım hemen falan filan diyor. Anne diyorum ne olur ne olur ne olur ne olur. Kafasının etini yiyorum. Ondan sonra tam diyor hadi al karıştır. Sonra tabii ki miksere bastığım an her yere sıçrıyor. Sonra anneme bakıyorum ve diyorum ki hepsi senin yüzünden. Küçük çocuğa şey mi verilir, mikser mi verilir? Annem şok. Ne diyeceğini bilemiyor kadın. Zor bir çocuktum, zor bir çocuktum. Bugünlere kolay gelmedik. Hop.
Bunları daha küçük doğramam gerektiğine %100 eminim. Şimdi buraya geldim çünkü orada beni duyamazdınız ve çok sıcak. Gerçekten yani yazın yemek yapmak illegal olmalı. Şimdi sorabilirsiniz, Zeynep niye eldiven takıyorsun? Yani tavuğu doğrarken eldiven takmadın. Evet, tavuğu doğrarken eldiven takmadım ama tavuğu doğradıktan sonra, cilt bakımı yaptıktan sonra cildim tavuk kokmuyor. Ama soğan doğradıktan sonra ben bir prenses olduğum için cilt bakımı yaptığımda cildim soğan kokuyor. Soğan koktuğu için ben rahatsız oluyorum. Ve bir prenses olduğum için, çünkü biliyorsunuz biz kızlar her birimiz prensesleriz ve cilt bakımımızı asla aksatmayız. Yani ben makyajla uyuduğum gün sayısı hatırlamıyorum bile, öyle söyleyeyim. Bu nasıl bir soğan? Tarifi unuttum. Mahvettim soğanı. Mahvettim. Şimdi bunu küp küp doğruyoruz. Tarif ne acaba ya? Niye bu yemeği <laughs> seçtim ki? Yani her bir parça mı ayrı büyüklükte olur? Yani bunu mesela isteseniz yapamazsınız. Benim hiç ama gözüm yanmaz biliyor musunuz soğandan? Çünkü lens takıyorum. Yani lensin bana katkı sağladığı tek şey bu. Şimdi domatese geçtik. Domates asıl zor olan. Çünkü domates doğranmak için yapılmış bir meyve değil. Evet meyve. Bunu biliyor muydunuz? Domates bir meyve. Ben de çok şaşırdım. Domatesi doğramak çok zor. O kabuğundan dolayı. Çok yoruldum. Bir de diyordu ki içine maydanoz koyun. Hayatta koymam. Hayatta koymam. Nefret ediyorum maydanozdan. Bomboş bir bitki. Tadı da güzel değil. Her yeşil olan şeyi yemek zorunda değiliz. Şimdi ne yap diyor? Tavuklar oluyor. Sadece kimyona ihtiyacımız var. Şimdi savaş başlıyor. Sumak. Bu kolay. Karabiber. Bundan umutluyum. Evet, kimyon. Bir dakika. Bu salsanın içine miydi? Neyse ya aman. Aynı şey. Sonuçta o da onun içine girecek. Lavaşı kızartacağım. O kadar ben kaloriliyim diye bağırıyor ki. Oh yeah. Cheddar koyuyorum. Galiba bu kadar yağ koymamam gerekiyordu. Sıcak. Kesinlikle yağ dengesini tutturamıyorum. Bir daha yapar mıyım? Şurayı siz toplarsanız belki ayda bir kere yaparım. 10 üzerinden 7 veriyorum. Bayağı güzeldi tadı. Şimdi asıl olaya geldik. Niyeyse beklediğim o hazzı vermedi. Bence fıstık ezmesinden. Ben sadece Antep fıstıklı isterim. Biliyor musunuz? Onun dışında bayağı güzel. O künefe kimin aklına geldi ya? Helal olsun. Aralığa kadar bir daha mutfağa girmem. Hadi eyvallah.